Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugün yanımda Onur arkadaşım var. Namı değer Şahmat. Bugün villa çatı yapıyoruz. Bakalım nasıl bir video bizi bekliyor. Hadi bakayım başlasın. Onur, sence çok kişi gelecek mi Onur?
Valla elli altmış kişi bekliyorum ben.
Of. Hadi bakayım sesi tümü alalım bakalım.
Efendim?
Gençler şarkı
Kim seslendi gençler bana?
Şarkı şarkı sesi gelmesin sonra telif yemeyik.
Kuzen bunlar bana sesleniyor.
Kanka sesleniyorsalar villaya gelsinler. Ben telif yememek için şey yaptım.
Gençler, gençler beni bir dinleyin, beni bir dinleyin. Beni bir dinleyin.
<laughs> Come to villa, come to villa gençler. Hemen.
Musluğu açtım, tıpısını taktım, musluğu açtım, tıpısını taktım.
Gençler.
Uçakta güzel kız varsa villaya gelsin.
Musluğu açtım, tıpısını taktım, musluğu açtım, tıpısını taktım, musluğu açtım, Baran'ın babası, Baran'ın babası, Baran'ın babası, Baran'ın babası.
Gençler villaya gelin. Sövmeyin, sövmeyin.
Evet arkadaşlar.
Şu an YouTube videosundasınız. YouTube videosunda sövmeyin. Gençler, gençler YouTube videosundasınız.
Kızlar villaya, güzel kızlar villaya.
Gençler YouTube videosundasınız. Gözünüzü seveyim, sövmeyin. Abo Onur, gelen var mı?
Ya yukarıda gelenler var. Orada aşağı doğru iniyor.
Abo millet ne sövü veriyor ya.
Bizim de öyle kuzen.
Bakalım çatıya kaç kişi gelecek. Gençler.
Gençler.
Gençler, selamun aleyküm gençler.
Gençler, Gençler şu an vurmayın birbirinize.
Vur, vurmak yok.
YouTube'a video çekiyorum.
YouTube'dasınız arkadaşlar.
Abi sen hangisisin abi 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 abi.
Gençler.
Abi hangisisin sen?
Benim benim bak buyurun buyurun.
YouTube'dasınız şu an.
Bak zıplıyorum şu an. Aleykümselam.
YouTube'a video çekiyorum.
Bu musun?
Aynen buyurun. YouTube'a video çekiyoruz. Zıplamayın. Sakin olun. Vurmayın birbirinize.
Vurmuyorum.
Gençler sakin olun. YouTube'a video çekiyorum şu an.
Abi maskara yapsana abi.
Oğlum bir dur.
Maskarayım hangi? Sen kimsin? Gel atayım gel. Sen yanıma gel.
Ben abi mavi kıyafetli.
Tamam al.
Gençler vurmayın birbirinize.
Al.
Vurma, vurmayın birbirinize.
Al bunu da al, gel gel. Gel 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 bunu da al gel.
Efendim? iki yüz elli bir.
Kaç?
iki yüz elli bir.
Senin YouTube kanalın
Vurmak yok. Vur. Gençler vurmayın gençler. Genç...
Bulamazsın YouTube kanalımı.
Niye? Yok çünkü.
Genç.
Yo, ondan değil.
Gençler.
Ee?
Herkes, herkesi ver, vermiyorum.
La yürü git.
Gençler YouTube YouTube Taha Tezeren, YouTube Taha Tezeren.
Kırmızı şortlu.
Abi ben sana vuruyor musun ya?
Allah kahretsin.
Aa, seni ne yaptılar seni?
Oo yumru yumruklama, yumruklama.
İbne sıçtı ağzına.
Ya yok.
Bak ya milleti öldürdü, gel buraya gel. Ha. Milleti öldürdü ya, ço- çocukları öldürdü.
Ne vuruyorsun geri?
Gençler YouTube Taha Tezeren, TikTok Tarzan Rıfkı. Tamam mı? TikTok Tarzan Rıfkı, YouTube
Ya şahmat.
Şahmat, niye çocuğa vurdun Şahmat? <laughs>
Diyor. Ne kalmışmış?
Ne yapalım Onur? Atlayalım mı?
Atlayalım.
Hadi. Atladım ben.
Ciddi misin?
Aa, Sude.
Ya.
Ya Sude kusura bakma. Pardon.
Yok ne kusur.
Bir anda çıkınca.
Aynen kanka. Hadi bir daha yapalım.
Hadi Sude bizi ekle. Seni de alalım.
Kanka. <laughs> Ç- ç- çocuk benden kıyafeti istedi. Verdim. Çocuk iki dakika sonra senin yumruğunla öldü. <laughs> Onur. Arkadaşlar bunları alın. Bunları hemen hemen toplayın. Başlat kanka hadi. Bayağı kişi geliyormuş ama ya. O ne öyle be.
Hı hı.
Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Bu tarz daha çok video çekebiliriz.
Selamun aleyküm gençler.
Cümleten selamun aleyküm.
Reis maskara yatsana. Maskara yatar mısın?
Lan sen kime kartopu atıyorsun?
Maskara yatar mısın?
Hı? Kime atıyorsun lan kartopu?
Gençler selamun aleyküm. Villaya gelin villaya. Çatıda buluşalım.
Maskara yatar.
Çatıda çatıya gelin sohbet edelim.
Tarzan.
Kim?
Kanki maskara yatar mısın kanki?
Kanka çatıda atayım. Çatıya gel, çatıda atayım villada.
Bak ba- bana at, beni öldürsün hadi.
Yok yok, öl- öldürmem öldürmem.
Hadi.
Sen çatıya gel, birbirimize kimse yumruk atmasın. Çatıda muhabbet edelim. Herkes çatıya gelsin.
Sen at bari be. Sen at bari.
O da o da benden, o da benden. O da benden.
Şahmatla mısın lan?
Aynen, şahmat da benden.
Tamam çatıya, çat, çatıya gel at bana reis.
Tamam. Çat.
Ya sus iki numara sikerim el ya. Caz yapma orospu çocuğu.
Sövmeyin, sövmeyin. Gençler YouTube videosundasınız, sövmeyin.
Tamam.
Hadi çatıya gelin gençler.
Amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım.
Tamam tamam.
Lan sövmeyin dedikçe
Aha kesin YouTube. İki numara Samet Enes sıfır bir. Ananı sikeyim.
inadına sövüyor ya.
Villa çatı.
Bak ya.
Video çekiyoruz şu an.
Şey Onur görüyor musun? Sövme dedikçe çocuğa
Evet, çatıya gelin sohbet edeceğiz gençler. Sohbet edeceğiz.
çocuğa sövme dedikçe Onur görüyor musun? Çocuk sövüyor ya.
Ya o ara benim şeyler kapalı gelmiyordu kimsenin sesi. Kimsenin sesini duyuyordum tümünde bile.
Ha kanka. Ya çocuğa diyorum ki sövme diyorum.
Kapatıp açtım.
YouTube videosundasın diyorum. Hı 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 sövüp duruyor ya.
Ee, ben de mik- mikrofonları kapatıp açtım tekrar.
Var mı gelen kanka?
Vallahi çatıya gelecekler.
Hadi bakayım. Kanka çocuğun biri kıyafetimizi istedi. Ve ona verelim kıyafetimizi, vurmayalım.
Tamam. Delikten içeri düşmeyeyim de ana düşüyordum az kalsın.
Aha geliyorlar. Gençler birbirinize vurmayın gençler. Selamun aleyküm. Vurmayın birbirinize, vurmayın.
Arka.
Tamam.
Vurmayın gençler. Hop hop hop. Vurma vurma gençler, vurmayın birbirinize, sohbet edeceğiz.
Bak birisi vuruyor.
Vurmayın.
Bak şu kırmızı donluya saldıralım.
Hadi şu kırmızılıya saldır, saldır şu kırmızılıya. Saldır saldır kırmızılıya. Sal.
Kırmızılıya vurun.
Kırmızılıya vurun. Sen millete vurma dedikçe vurma vurma. Lan bak.
Lan Tarzan beni niye bayılttın?
Kanka dur, şunu bayılttım, bekle. Dur kaldır kaldır, arkadaşı kaldırsın.
Ben
Arka
Taşını kaldır.
arkadaşım yok.
Ama kenara gelsin, kenara gelsin.
Arkadaşın nerede? Çatıda mısın sen?
Bir numara.
Vur. Vurmuyorum, vurmuyorum. Niye
Vurma, kaldır.
Aşağıdaymış.
vuruyorsun gel.
Tamam neyse. Yok yok aşağıdaymış. Vur beni bitir.
Bitireyim dur o zaman. Bekle dur. Kusura bakma kardeşim.
Yok yok tamam.
Gö- görüşürüz.
Bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Allah Allah'a emanetsin.
Vuracaklar.
Eyvallah görüşürüz.
İ- İsmin ne senin?
Eyvallah sen de.
Samet, tamam.
Samet Enes sıfır bir.
Görüşürüz. Videodasın. YouTube kanalında izleyebilirsin.
Dur lan, vurma. Vurma.
Taha Tezeren.
Vurma gidiyor.
YouTube kanalımız Taha Tezeren. Gençler vurmayın, vurmayın. Vurmayın birbirinize. Oba. Aşağıda biri kaldı mı? Şu an var aşağıda.
Bir vuruşluk canım kaldı zaten.
Benim de aynı bir vuruş canım kaldı. Vurmayın birbirinize ya. Sohbet edelim. Hani kimsenin de sesi gelmiyor.
Vurma, vurma.
Vurma vurma.
Niye vuruyorsun millete?
Lan. Vurmayın birbirinize, vurmayın. Gençler. Al işte ya. Biri bomba attı. Ulan sizin insanlığınıza tüküreyim be. İnsanlığınıza tüküreyim. Vurmayın dedikçe.
Bombayı kim attı işte çatıya?
Çatıya bom bomba bomba atanım ben ne diyeyim işte.
Tarzan'a bitmiş. Ha. Yok yok. Te- Özlem kendini vurdu gerizekalı.
<laughs>
Özlem kendini yaktı ya.
Gençler görüşürüz.
Hasta bu Özlem.
Allah'a emanetsiniz.
Vallahi. Evet.
<laughs> Allah Allah. Vurma dedikçe Onur görüyor musun? Millet inadına vuruyor ya.
<laughs>
Bir muhabbet edelim diyoruz. İnadına vuruyorlar. Başlat gitsin kanka.